Sıfırlama yapacağız. E, mod anahtarımı M D A'ya alıyorum. Sonra programa basıyorum. Ekranın altından M D A'ya basıyorum. bin devir olsun istiyorum. S bin yazıyorum. Sonra M sıfır üç. M sıfır üç saat yönünde dönsün anlamında. Ee, E O P insert diyorum. Cycle Start'a basıyorum. Ve devir verdim. Sonra bunu handle moduna alıyorum. Ve el konimi kullanacağım. Saat yönü tersi çevirdiğim zaman bakın böyle dönüyor. Yani şu X'i aldığınız zaman X yönünde, Y'yi aldığınızda Y yönünde, Z'yi aldığınızda Z yönünde dövme yapar. Mesela Z'yi alıyorum. Y'yi aldım. Şimdi sol tarafına değdireceğim ben. X'i aldım. Bir mikronda ilerliyorum şu an. Tamam, aldı. Post diyorum. Sonra alttaki R'ye basıyorum. X yazıyorum. Orijine basıyorum. Değer sıfırlanıyor. Şimdi el çarkı ile diğer kenarı değdireceğim. on mikron aldım. Hafif değdireceğim. Tamam, değdi. Sonra X değerine bakıyorum. X değerim yüz on virgül üç yüz altmış. Şimdi bunun yarısı kadar e, sola doğru gideceğim. Şimdi yukarı çıkıyorum. Sonra X eksenine geliyorum. yüz on virgül üç yüz altmışın yarısı elli beş virgül on sekiz. elli beş virgül on sekiz kadar ortaya geleceğim.
Bakın ortaya geldim. elli beş virgül on sekiz kadar. İstenilen değere geldikten sonra sistem paneli üzerinden Offset'e basıyorum. Sonra ekranın altından Work'e basıyorum. Sıfırlama sayfasında X ekseni üzerinde G elli dörde geliyorum. Bu imlecim ile G elli dörde geliyorum. Sonra X sıfır yazıyorum. X sıfır. Sonra measure diyorum. Ve X eksenimi sıfırlamış oldum. Şimdi sıra geldi Y eksenine. Şimdi sıra geldi Y eksenine. Tamam. Orayı değdirmiş oldum. Sonra ekrandan P O S'a basıyorum. R'e basıyorum. Sonra sayfaya klavyeden Y yazılır. Y yazıyorum. Sonra orijine basıyorum. Değer sıfırlandıktan sonra el çarkının yardımıyla kesici takımı Y eksenine iş parçasını diğer kenarına değdireceğiz.
Tamam, buraya da değmiş oldu. Sonra şimdi Y değerimize bakıyorum. Eksi doksan yedi virgül yedi yüz yirmi iki. Bunu şimdi ikiye böleceğim ben. doksan yedi virgül yedi yüz yirmi iki, kırk sekiz virgül sekiz yüz altmış bir olacak. Ee, sonra bu, yani bu değer kadar şimdi orta merkeze geleceğim. kırk sekiz virgül, evet. Bakın kırk sekiz virgül sekiz yüz altmış bire gelmiş oldum. Şimdi istenilen değeri geldikten sonra sistem paneli üzerinden Offset'e basacağım. Sonra Work'e basacağım. Ee, sıfırlama sayfasında Y ekseni üzerinde imlecimi Y eksene getiriyorum. G elli dört sayfasında. Y sıfır diyorum. Y sıfır measure. Ve bu şekilde Y ekseni sıfırlamış olduk. Şimdi sıra geldi Z ekseni. Z ekseni aşağı doğru iniyorum. Z ekseni de indireceğim. Tamam. Değdi, değmiş oldu. Ee, kesi, evet, sonra sistem kontrol paneli üzerinde Offset'e basıyorum. Offset'e bastım. Sonra ekran altından Work'e basıyorum. Sonra e, Z ekseni üzerindeyken Z eksene geliyorum. Ve Z sıfır yazıyorum.
Z sıfır. Ondan sonra measure'a basıyorum. Ve Z ekseninde sıfırlamış oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.